Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, herkesin insan haklarına ve temel hürriyetlerden yararlanması ülküsünden ve anayasaya sadakattan ayrılmayacağıma büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefime and içerim.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bakar mısın kızım? Baksana. Bakar mısın buraya?
Min vê sondê ji bo gelê Kurd û gelê Tirk xwar.
Şuraya dursana.
Birêz Serok, ez we bi rêz silav dikim. Ez dixwazim bi Kurdî biaxivim. Eger parlamentoya me parlamentoya gel e, eger wek hakipê hatîbê A K P got bi Kurdî axaftin ne pirsgirêk e, ez dixwazim axaftina xwe bi Kurdî bikim. Em zanin ku zatin bi zêde ez ê xelas kim, ez ê tercüme bikim. E işte diyar bûm. Tamam. Türkçe'ye geçeyim.
Kendi ana dilim olan Kürtçe ile kendimi ifade etmeye çalışacağım. Ez Kürdüm, bavê min Kurd e, diya min Kurd e, bapîrê min Kurd in. Li ser vê axê jiyana xwe bi hezar salan berdewam dikim. Zimanê min Kurdî ye, îro zimanê min qedexe ye.
Değerli milletvekili kendisi konuşuyor.
Em vî ziman zikmakî perwerde dikin.
Burada buna iç tüzükte bunu yasaklayan herhangi bir hüküm olmadı.
Daxwaziya me ev e, zimanê bibe zimanê fermî.
Sayın Sayın Taşçıer. Sayın Taşçıer bir dakika izin verin.
Evet, kendi ana dilim ile genel kurula seslendim.
Sayın Taşçıer. De- devam edin.
Ne dedim? Duydum.
Sayın milletvekillerine söz vermeden önce bilindiği gibi yirmi bir Şubat Uluslararası Ana Dil Günü, iki bin yılından beri dünya çapında kültürel çeşitliliği ve çok dilliliği desteklemek amacı ile kutlanmaktadır Dünya Ana Dil Günü. Bugün Türkiye'nin onaylamış olduğu başta İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi olmak üzere diğer tüm uluslararası temel belgeler uyarınca da ana dil hakkının tanınması ve uygulanmaya geçirilmesi acil bir gerekliliktir. Bu temennilerle yirmi bir Şubat Dünya Ana Dil Günü'nü kutluyor. Farklı ana dil ve kültürlerin özgürce yaşaması ve gelişmesinin önündeki bütün yasal ve fiili engellerin kaldırılmasını diliyorum. Zimanê me nasnama me ye. Zona me kamiya ma wa. Mer lê zon mer inkutyone. Nenaçkini minobaçkini ren. Yani ana dilim kimliğimdir diyorum. Teşekkür ediyorum.
Önünde geçebilir. Cejna Êzî li hemû gelê me pîroz dikim. Hêvîdarim ev cejn bibe sedema aşitî û azadî. Cejna Êzîdî li we pîroz be. Berxwedana Şengalê silav dikim. Silav û rêz.
O binada ölenler sizsiniz, siz, siz. O binada ölenler M H P sırasıdır, H D P sırasıdır, C H P sırasıdır, A K P sırasıdır. Allah'tan korkmuyor musunuz? Êdî bese, êdî bese, êdî bese. Daha ne kadar? Daha ne kadar ölüme ses, ses? Şiddet çözüm değil, silah çözüm değil, ölmek çözüm değil, öldürmek çözüm değil.